Merhaba sevgili hanımlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. İşleriniz kolay gelsin. Bugünkü örgü anlatımımda bu iki şişle ördüğüm patiğimi sizlere anlatacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Patiğimiz yine dikişsiz bir model oldu. Taban uyguladık. Burada topuk yapıp burada bitirdik arkadaşlar. Bu patiğim yine benim el ölçülerime göre otuz yedi otuz sekiz numaralara uyuyor. Sizler daha büyük yapmak isterseniz şu sıraları fazla örebilirsiniz. Şimdi geçelim yapılışına. Bunu yapmak için gördüğünüz gibi iki rengim var. iki iki buçuk numara şişim var arkadaşlar. Şişime yirmi iki ilmek atarak başlıyorum. Şöyle uzunlukta bir ip tuttum. Ben boynumda örüyorum. Bu şekilde başlıyorum arkadaşlar. Sizler nasıl başlıyorsanız yirmi iki ilmek atıp bir sıra haroşa ördükten sonra modele geçiyoruz. yirmi iki ilmek attım arkadaşlar. Şimdi bir sıra ters örgü yapıyorum. İlk ilmeği örmeden alıp sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Hemen burada pembe ipimi bağlıyorum. İlk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüyorum. İki ilmek pembeyle örüyorum. dört ilmek yeşil örüyorum. iki pembe örüyorum. dört yeşil, iki pembe devam ediyorum. Burada kalan ilmekleri devam örüyorum. Model uygulamıyorum. Kenar ilmeğini düz örüp geri dönüyorum. Bu sıramda da rengi rengine devam örüyorum. Bu sıramda yeşil ipi şişimin arkasına alıp pembe ipi ön tarafa alıyorum. iki ilmeği örüyorum. Tekrar yeşil ipi ön tarafa alıp dört ilmeği örüyorum.
Tekrar yeşil ipi şişimin arkasına alıp pembe ipi ön tarafa alıyorum. İki pembeyi örüyorum. Bu sıramı böyle tamamladım. Geri dönüp şimdi ilk ilmeği örmeden alıp üç tane yeşil örüyorum. Pembeleri yeşil ördüm. iki pembe örüyorum. Tekrar şu dört ilmeği yeşil örüyorum. iki pembe örüyorum. dört yeşil örüyorum. Pembelerle beraber dört yeşil örüyorum. iki pembe örüyorum. Diğer ilmekleri örüp geri dönüyorum. Şimdi bu sıramda yine rengi rengine devam örüyorum. Düzünde rengi rengine ördüm. Şimdi tersindeyim. Yine ilk ilmeği örmeden alıp buradaki yeşilleri örüyorum. Pembeleri de yeşil örüyorum. Pembelerin kıyındaki iki ilmeği pembe örüyorum. Tekrar dört ilmek, iki yeşil, iki pembeyi yeşil örüyorum. iki ilmek yine pembe örüyorum. Model böyle arkadaşlar. Her sırada iki ilmek aşağıya kaydırıyoruz. Bir dahaki sırada şuradan tekrar yeni model başlıyoruz. Bu sıramı tamamlayıp düzünde de yine rengi rengine örüyorum. Düzünde rengi rengine ördüm. Şimdi bu böyle bir, iki, üç tane model olunca başlama noktasında tekrar buradan yeni model başlıyoruz kaydığımız için. Şöyle yine ilk ilmeği örmeden alıp bir ilmek örüyorum. iki ilmek ipimi yukarı alıp yeşille örüyorum. Pardon, pembeyle örüyorum. Burada iki, dört, altı ilmek olunca yeşille yeni bir model kuruyoruz pembeyle. Tekrar e, dört tane yeşil örüyorum. iki tane pembe örüyorum. dört yeşil örüyorum. iki pembe örüyorum.
İkinci sıra modeli başlamış oluyoruz bu şekilde. Tekrar bu pembe üç tane olunca, şöyle üç tane olunca tekrar burada altı ilmek oluyor. O zaman ilk ilmeği, iki ilmeği örüp iki ilmeği pembeyle yeni model başlıyoruz. Bu şekilde otuz sıra haroşa olana kadar devam örelim. Burada yeni model başladıktan sonra devam örüyoruz. Bir dahaki sırada bunu düzünden ördükten sonra bir dahaki sırada şu ilmekleri pembe örüyoruz. Şu dört ilmeği yeşil örüyoruz. Pembenin kenarında iki ilmeği pembe örüyoruz. Şu dördünü yeşil örüyoruz. Burada da yine aynı şekilde şu dördünü yeşil örüp şurada iki ilmeği pembe örüyoruz. Bu tarafta dört ilmek kalınca model kurmuyoruz. Geri dönüyoruz. Tekrar bu baştan başlıyoruz. Burası tabana geleceği için sıra sonuna kadar modeli uygulamadım. dört ilmek kala model yapmadım daha burada. Bu şekilde devam örüyoruz. Sıralarımı tamamladım. Patiğimin şimdi ön tarafını yapacağım arkadaşlar. Şöyle şuradayım. Şimdi buradan altı ilmek örmeden geri döneceğim. Sonra ikişer ikişer örmeden geri döneceğim. Düzünden ördüm. Burada kenar ilmeğini saymıyorum arkadaşlar. yedi ilmek bıraktım. Buradan geri dönüyorum. İlk ilmeği örmeden alıp sıra sonuna kadar örüyorum. Kenar ilmeğini düz örüp geri döndüm. Yine ilk ilmeği örmeden aldım. Burada e, geri döndüğüm yere gelince iki ilmek örmeden geri dönüyorum. Bu sıramı tamamladım. Geri döndüm. İlk ilmeği örmeden alıp geri döndüğüm ilmeklere iki ilmek kalınca yine geri döneceğim. Örmeden iki ilmeği. İki döndük, iki döndük, iki daha bırakıp geri dönüyorum. Bu işlemi patiğimde iki ilmek kalana kadar devam ediyorum. İki ilmekten sonra tekrar bir sıra iki sıra örüp tekrar yapıyorum aynı işlemi.
iki iki örmeyerek geri döndük arkadaşlar. Şöyle iki örmedik, iki örmedik. Her sırada iki ilmek örmeden geri döndük. Şimdi burada e, kenar ilmeğini yine saymıyorum. iki ilmek kaldı. Bunu da ördüm. Şimdi bir sıra bütün ilmekleri örüyorum. Yeşille bir sıra ördüm bütün ilmekleri. Şimdi burada yedi ilmeği örüyorum. iki, dört, altı, yedi ilmek ördüm. Diğer ilmekleri pembeyle devam ediyorum. Şimdi bu sıramı başa kadar örüp bir sırada düzünden pembeyle örüp geliyorum. Pembeyle bir sıra gidip geldim. Bir tersinden bir düzünde. Şimdi yeşille de yine sıra sonuna kadar devam örüyorum. Sıramı tamamladım, geri döndüm. Bu sıramı da bir sıra örüp buradan yine yeşili yukarı geçmeyeceğiz. yedi ilmek bırakıp geri döneceğiz. Buradan geri dönüp sıramı tamamlıyorum. Yeşille bir sıra ördük. Şuraya geçmedik. Tekrar şimdi iki öreceğiz. iki yukarı örmeden geri döneceğiz. iki öreceğiz. iki örmeden geri döneceğiz. Şöyle ilk ilmeği örmeden alıp iki örüyorum. Geri dönüyorum. iki ilmeği örüyorum. İkinci sıramda dört ilmek örüyorum. Geri dönüyorum. Üçüncü sıramda altı ilmek örüyorum. iki örüyorum, geri dönüyorum. Burada örmeden geri döndük. Burada örerek yukarı gidiyoruz arkadaşlar. Böyle yaprak şeklini veriyoruz modelimize. Bu şekilde pembelere kadar devam örüyorum. iki örüp döndüm, iki örüp döndüm. yedi ilmeklere geldim. Bir sıra yine yukarı kadar örüyorum sonuna kadar.
Bu sıramı tersinden yedi ilmek örüp sonra bir sıra pembeyle devam ediyorum. Bir tersinden bir düzünden pembeyle örüyorum. Tekrar aynı işleme başlayacağım. Bir tersinden bir düzünden pembeyle ördüm bir sıra. Şimdi yeşille yine bir sıra örüp bir sırada buraya geleceğim arkadaşlar. Ondan sonra iki örmeden geri döneceğim, iki örmeden geri döneceğim, iki örmeden geri döneceğim. İlmekler bitene kadar ikişer ikişer örmeden geri dönüp tekrar e, örerek başlayacağız. iki öreceğiz, iki örme, e, örüp geri döneceğiz. iki öreceğiz, iki örüp geri döneceğiz. Böyle şuradaki işlemi şöyle göstereyim. dört tane pembe olduktan sonra böyle bir tane daha yeşil yapıyoruz. Aynı işlemi yapıp tekrar bu modele başlıyoruz arkadaşlar. Burada da yine bir göstereyim bu sıramı. Yeşille devam örüyorum başa kadar. Şöyle anlatayım modeli arkadaşlar. İlk başlarken buradan yedi ilmek örüp geri döndük. Tekrar iki ilmek örüp geri döndük. iki ilmek örüp geri döndük. Tekrar bu şey iki ilmek kalınca bir sıra yeşille ördüm. Sonra bir sıra pembeyle ördüm. Tekrar bir sıra yeşille örüp yukarı geçmedim. Buradan geri döndüm. Pembeyle de geri dönüyoruz. Pembeyle de geçmiyoruz. Şu sırada bir sıra geçiyoruz. Diğer iki sırada geçmiyoruz. Tekrar iki örüp geri döndük. iki örüp geri döndük. İlmekler yedi ilmek kalana kadar bu işlemi yaptık. Tekrar bir sıra pembe yeşille ördük. Yeşille bir sıra haroşa yaptıktan sonra pembeyle bir sıra ördük. Yukarı geçmedik yedi ilmeklere. Tekrar yeşille bir sıra ördüm. Şimdi buradan geri döneceğiz yine. Şuradaki yaptığımız işlemi burada da yapacağız. Bu pembeler dört tane olana kadar bu işlemi yapalım. dörtten sonra bir e, yeşil daha yapıyoruz bir yaprakta. Ondan sonra modele geçiyoruz. Videolar çok uzun olduğu için detaylı bu kadar anlatabiliyorum arkadaşlar. İnşallah anlamışsınızdır. Buraya kadar beni izlediyseniz abone olup beğeni ve yorumda yaparsanız çok sevinirim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş tane yaprak yapıyoruz. dört tane pembe çizgi yapıyoruz. Patiğimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi bitirme işlemi yapacağım. Sonra buradaki lastiğini yapıp sonra tabana geçeceğim. Şöyle anlatayım patiğimi. Buradan yirmi iki ilmekten başladık. Devam ettik. Buraya gelince arkadaşlar otuz sıradan sonra Şuraya kadar ördük. iki ördük, iki örmeden geri döndük. iki ördük, iki örmeden geri döndük. Tekrar burada iki ilmek kalınca bir sıra ben yeşil gittim arkadaşlar. Siz yeşilin yerine pembeyi gidin. Pembeye burada iki ilmek kalana kadar örün. Tekrar bir sıra yeşil gidip yukarı kadar. Sonra iki örüp iki örmeden yine geri dönüp bu işlemi yapabilirsiniz. Ben şöyle göstereyim. Ben pembeyi buraya geçmediğim için buraya biraz boş kaldı. Ben tığ, pardon iğneyle buraya çarpı işaretinde pembeyle devam ettim. Siz bu pembe sırayı burada iki ilmek kalana kadar devam örerseniz buna gerek kalmayacaktır. Şimdi ben patiğimi bitiriyorum. Şöyle iki ilmeği birlikte ördüm. Ördüğüm ilmeği geri şişime takıp tekrar iki ilmeği birlikte örüyorum. İlmekler bitene kadar bu işlemi yapıyorum. Bitirme işlemini tamamladım. Şöyle şimdi ilmek çıkartacağım. Şöyle göstereyim. Şuralardan birer ilmek çıkartıyoruz. Tam şu son noktaya kadar her gözden bir ilmek çıkartalım. Şöyle ilmeklerimizi çıkardık arkadaşlar. Şimdi iki sıra yeşille haroşa öreceğim. Bir sıra arada pembeyle, iki sıra yine yeşille, sonra bitirme işlemini yapacağım patiğimin. Şöyle bir sıra oluyor. Bunu iki sıra örüyorum arkadaşlar. Bir sırada pembeyle, tekrar iki sıra yeşille, bu şekilde örmeye devam ediyorum. İlmek çıkarttıktan sonra arkadaşlar altmış ilmek çıkartmışım. Ben altmış ilmeği iki sıra yeşille, bir sıra pembeyle, iki sıra yeşille ördükten sonra bitirme işlemini yapıyorum.
İpimi kesip taban yapmaya geçiyorum. Birinci ilmeği buradan çıkarttım arkadaşlar. Şöyle saydım iki, dört, altı, sekiz diye kırk yedişer sıra e, haroşa oluyor iki kenarda. Buradan altı ilmek çıkartacağım. üç, dört, beş, altı. Bunu taban yapmak istemezseniz arkadaşlar yirmi dört ilmekten başlayıp böyle ördükten sonra dikişli de yapabilirsiniz tabanını. Ben şimdi altı ilmekle taban yapıyorum. İlk ilmeği örmeden alıp altı ilmeği örüyorum. Hemen ördükten sonra kenarına ilmek çıkartıp geri dönüyorum. Yine çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte örüp altı ilmeği örüyorum. Bu taraftan da yine hemen haroşa sıralarından, her haroşa sırasından şöyle bir ilmek çıkartıyoruz. Geri dönüp çıkarttığımız ilmeği kenarındakiyle birlikte örüp eksiltiyoruz. altı ilmekle devam ediyoruz tabanı. Böyle arkadaşlar topuğa kadar devam örelim. Şöyle şuralara gelince şurada bir eksiltme yapmışım ben. Bir de topuğa gelince dört sıra falan kalınca eksiltme yapmışım. dört ilmekle devam etmişim burayı, topuğu. Bu şekilde topuğa kadar örüp geliyorum.
Tabanımı yaptım arkadaşlar. Her haroşa sırasının arasından bir ilmek çıkartarak geri dönüp eksilttik çıkarttığımız ilmeği altı ilmekle başladık. Şurada birini eksilttim, beş oldu. Şurada bir ilmek eksilttim, dört ilmekle devam ediyorum. Şimdi topuk yapımına devam ediyorum. Şuradan iki kenardan yine ilmek çıkartıp çıkarttığımız ilmeği eksiltme yapıyoruz. Tekrar ikisini birlikte örüyoruz. dört ilmeği örüp bu taraftan da ilmek çıkartıyorum. Geri dönüp yine çıkarttığım ilmekle kenarındakini birlikte örüyorum. dört ilmeği örüp tekrar ilmek çıkartıyorum. Burada da şöyle ilmeklerle çıkartıyoruz arkadaşlar. Bir öncekinde şuradan çıkarttım. Şimdi buradan çıkartıyorum. Şimdi buraya da böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Ta ki bu uç kısma kadar ilmek çıkartıp çıkarttığımız ilmeği eksilteceğiz. Şöyle ilmeklerin diplerinden birer ilmek çıkartıp dört ilmekle örüyoruz, eksiltiyoruz. İki kenardan ilmek çıkartarak sıra sonuna kadar geldim. Son ilmeğimi çıkarttım. Şimdi patiğimi bitiriyorum arkadaşlar. Buradan da son ilmeği çıkarıp ikisini birlikte öreceğim. Sıra sonları zor oluyor çıkartmak ilmekleri. İpimi kesiyorum şimdi. Topumu, patiğimi tamamladım. İpimi kesiyorum. Ayağımı giydirip geliyorum. Patiğim böyle oluyor arkadaşlar. Bana bura çok boş geldiği için iğneyle burada işledim bu pembeler üzerinden giderek. Sizler burayı örerken arkadaşlar pembeyi yukarı kadar geçip iki ilmek kalınca geri dönebilirsiniz. Ben kendim tasarladığım için onu düşünemedim. Burada boş gibi geldi bana. Onun için iğne iplikle tekrar pembeyle böyle bir işlem yaptım. Birinci sıramı yaptım. İkinci sıramı da şöyle beraber yapalım.
Şu iki sıraya da yapıp geliyorum. Patiklerimi bitirdim hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.